Sınıfı matematik dersine hoş geldiniz. Buyurun arkadaşlar, şöyle arkanıza yaslanın. Şimdi alıştırmalar çözelim, tamam mı, bolcana? Şimdi x kare eksi 16 çarpı x kare eksi 4x artı 4. Şşş, hadi şurayı 9 verelim. Eşittir 0. Bu denklemin çözüm kümesi nedir dendiğinde x eksi 3 çarpı x artı 3'tür ilki. İkincisi de x eksi 2 çarpı x eksi 2'dir. O halde x eşittir 3, x eşittir eksi 3, x eşittir 2, x eşittir 2. Çözüm kümesi bu soruda 3, eksi 3 ve 2 elemanlarıdır. X kare eksi denkleminin çözüm kümesi nedir dendiğinde biz yukarıyı sıfıra eşitleyeceğiz. O zaman x kare eksi 6x artı 5 eşittir sıfırdan burayı çarpanlarına ayırınca x çarpı x x kare 5 çarpı 1 5 eksi 5 çarpı eksi 5 5 topluyorum eksi 5x eksi x topluyorum eksi 6x ortayı veriyor. O zaman ben bu yukarısının çarpanlarına ayrılmış şekli şudur. X eksi 1 çarpı x eksi 5. Burayı sıfıra eşitleyince x eşittir 1, x eşittir 5 gelir. Fakat aşağıyı da sıfıra bir an için bak aşağıyı şöyle x kare eksi 1 eşit 0 değil yapacaksın. 0 olmamalı. O halde x eksi 1 çarpı x artı 1 eşit 0 olmamalı. X eşittir 1 olmamalı. X eşittir eksi 1 olmamalı. O halde çözüm kümesi her ne kadar x eşittir 1 bulsak dahi burada x farklı 1 dediği için arkadaş bunu alamıyorum. Sadece sizin de söylediğiniz gibi 5'i alıyorum. Sadece 5. Benzer bir soru bak. X kare eksi y kare bölü x eksi y bölü x artı y. Şimdi bak. Aferin. Şimdi bak. Burası x eksi y çarpı x artı y'dir. Bunlar gider. X artı y bölü x artı y. Hani şu bölü x derken hani çoğu arkadaş burada şu hatayı yapıyor. X artı y'nin sanki burada parantez varmış gibi düşünüp yapıyor. Hani paydaya şu aşağıya x artı y yazıyor. O yanlış.
Doğrusu bu arkadaşlar. Yani sen ilk ifadeyi x'e böleceksin, y'yi ekleyeceksin. O zaman buraya 1 ya çarpı x çarpı x'ten x artı y artı xy bölü x diyeceksin. Soru bitti. Bunun için daha basit cebirsel bir şey göstereyim. Burada bak şimdi bak buraya bir bak. Bak arkadaş. X kare eksi 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 1 mesela. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? X eksi 1 çarpı x artı 1'dir yukarısı bölü x eksi 1 bölü x artı 1. Hatta o bölü x.
Hocam 1 bölü x yapabilir miyiz orayı? 1 bölü x artı 1.
Bak şimdi. Aferin kızım. Çarpı 1 bölü x artı 1. Bu da doğru. Evet. Haklısın.
Bu yoldan
Bu daha güzel. Evet.
Evet, şöyle.
Yani birinci kesri aynı yazmışsın. İkinci kesri ters çevirip çarpmışsın. Evet, aferin. X eksi 1'ler zangır zungur. X artı 1 bölü x. Şimdi artı 1. Değil mi? Artı 1 sayısı da x bölü x'e eşit. Hani x bölü x 1'dir. Öyle değil mi? O zaman x x daha 2x artı 1 bölü x'tir. Soru bitti. Yanga. X küp eksi 1 bölü x kare artı x artı 1 nedir dendiğinde yavru ceylan x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1'dir. Bölü x kare artı x artı 1. Şunlar gidiyor. Cevap x eksi 1'dir. Bu kadar.